Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte inanılmaz bir videoya hoş geldiniz. Bugün inanılmaz zorlanacağız arkadaşlar. Çünkü mafyanın elinden inanılmaz böyle bir anahtar varmış. O anahtarın neye açtığını hiç ama hiçbir bilgimiz yok ama oraya giden, o anahtarı oradan kaçırmaya çalışan herkes öldü arkadaşlar. Herkes de ölü. Orada da büyük ihtimal göreceksiniz bütün leşleri. Biz de onu kaçırmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Beni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum. Ondan sonra geriye yaslanın. Kolanızı, çayınızı, kahvenizi ne varsa alın elinize. İzleyin arkadaşlar. Çünkü manyak olacak. Hadi bakalım yavaş yavaş başlayalım o zaman. Bakalım bize neler bekliyor olacak arkadaşlar. Şimdi gitmemiz gereken yer şurada arkadaşlar. Bakın şuradaki mafya evine girmemiz lazım. Burada bir yerde, ya şu büyük ihtimal arkadaşlar. Şuraya direkt yolumuzu çizelim ve oraya gidelim ve bakalım orada bizi neler bekliyor. Let's go. Abi o anahtarı var ya, oradaki anahtarı inanılmaz çok kişi almaya çalışmış. Yani büyük ihtimal çok özel bir yer ya da birinin evi olabilir, arabası olabilir. Ne bileyim bir de sandığı olabilir. Ne olduğunu bilmiyoruz ama çözeceğiz bugün arkadaşlar. Hep beraber görelim bakalım nelermiş. Ama buraya girmek inanılmaz zor. Buraya bir zamanla girmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam dört ay mı üç dört ay önce girmiştim ama çok ama çok zor arkadaşlar. Şunlara baksana, polisler falan var abi. Bu ne biçim mafya ya? Dikkatli yaparsak alırız, sıkıntı olmaz ama yapamazsak G G abicim. Bakalım bak. Oha yo. Yo. Oo, bu kadar mı olur lan? Şuraya bak. Abi çok kişi var. Nerede olduğunu aramaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Anahtarlar nerede olabilir? Şöyle aşağıdan geçelim de görmesinler bizi. Sıkıntı yaşamayalım. Buradan devam et Trevor. Dikkat baba, dikkat. Uy, burada da var. Oo, bir bu nedir? Arkadaşlar bayağı kalabalıklar. Çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle sen şöyle bir şuradan in baba. Kaskı da çıkart. Çıkart kaskı. Çabuk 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 çabuk. Çıkart şu kaskı. Aa çıkar. Neyse dursun lan harbiden. Be, e, korur beni. Ha çıkardı. Dur bakayım be. Abi burada birileri var. Bak mafya evi olduğu için baksana abi, polisleri falan koymuşlar. Bayağı manyak görevli var burada. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım da. Nerede olabilir abi bu? Dur arka tarafından geçeceğim, dur. Silah çek, silah çek. Buradan, aa buradan giriliyor. Abi şimdi ben buradan şuna ateş etsem hepsi peşimden gelecek. O, aa! İleride kan. Abi vallahi ileride kan görüyorum ya. Şunun üstüne çıksam ama bunlar bana ateş eder mi etmez mi hiçbir bilgim yok ya. Ya abi görürler beni buradan ya. Şöyle bak, ileride ağacın arka tarafına bakarsanız görürsünüz arkadaşlar, orada bir şey var. Ya burada dürbünüm yok mu bu oyunda ya? Dürbün olsa çok güzel olacak. Dur bakayım bir. Şuradan bir yerden gösteremem. Şimdi buraya çıksam buradan da beni vururlar. Aa dur. Aklıma geldi. Tamam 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 tamam. Bak şimdi bak.
Büyük ihtimal orada. Çünkü orada bayağı bir kan gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Kırmızı kırmızıydı. Uzaklaş buradan baba. Bak şimdi bak. Göstereceğim size arkadaşlar. Oturundan geçiyorum. Selamun aleyküm abicim. Te- çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abicim selamlar. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Bak burada bir yer daha. Dur. Aa burada. Ağaç var. Burada. Aa burada. Bak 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 bak. Cesetleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bildim bak, kanı gördüm çünkü ta öbür taraftan kanı gördüm arkadaşlar. Bak bak bak, adamları indirmiş. Abi kana bakar mısın? Mahvetmişler resmen lan burayı. Ne yapalım arkadaşlar? Bakın kaskımız da var. Bu kasktan beraber içeriye dalabiliriz. Yapalım mı bunu? Silah, silahlarımızı da bir düzeltelim. Ondan sonra dalalım. Dur kaskımız da var abi. Öyle kolay kolay da ölmeyiz. Dur bakayım bir. Ee, silah silah silahları bir yenileyelim. Ondan sonra içeri girelim abicim. Give all weapons. Şimdi ne var elimde? Silah olarak şu var. Bak bu silah inanılmaz bir şey arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz silah var ya, felaket bir şey. Dur bakalım. Bu da çok güzel. Bu da çok... Aa, böyle, buradan göstereyim. Bak. Bu silah da çok güzel arkadaşlar. Bu da bayağı bir etki yaratabilir. Başka ne var? Shotgun yok, fazla işime yaramaz. Şu güzel, bayağı kuvvetli. Bu da güzel. Bu shotgun da güzel ha. Pat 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 pat. yirmi otuz tane kurşun var içinde. Bu e, bomba atıyor. Bunu da geçtim. Bu normal el bombası. Bu da biliyorsunuz C dört gibi bir şey arkadaşlar. Dur o zaman. Dalalım mı? O zaman önce içeriye bir şey açayım, atayım arkadaşlar. Şöyle bir e, şaşırsınlar. Kırmızı bir ışık atayım içeriye. Nerede o? Burada. Flare. Şu flare'i içeri atacağım. Şaşıracaklar. Ondan sonra içeri dalacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsak o zaman operasyon yavaş yavaş başlasın arkadaşlar. üç. Abi heyecanlanımdır. iki. bir. Gönder gönder. Kafalar karışmıştır. Ah, duyuyor mu? Duyuyor mu adamları? Silah al, silah al. Operasyon başlıyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Benim yaptığımı bilmiyorlardır inşallah. Let's go! Operasyon başlıyor. Gitti bunlar, gitti. Köpekler kaçsın. Bunlar onlar değil. Oh shit! Abi! İndirdim, indirdim, indirdim. Sakin, sakin, sakin. Flare'lere bak. Gördüm seni. Aldım seni. Oğlum bu Fatih Ligi, Fatih Ligi. <laughs> Dikkat, dikkat, dikkat beyler, dikkat.
Of, buradan değmiyor bundan. Bundan buradan değmiyor. Aldım seni de aldım, seni de aldım. Yaralandı ama bu ölmedi. Şimdi öldü. Abi sessizlik var. Şunlardan motorundan bir tanesini alayım. Allah belanı versin. Nereden vuruyorsun lan? Motorundan görmem lazım bunları arkadaşlar. Çok bin, çok bin, çok bin. Çabuk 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 çabuk. Neredesin? Yukarıdasın, gördüm seni. Oha! Yavaş vur. Oha! Dur dur, seni alacağım, seni alacağım. Neredesin? Aldım seni. Güzel. Shotgun al. Çok güzel. Bu shotgun felaket var ya. Bundan gelmeyeyim karşıma. Vallahi bitiririm sizi. Şurada birileri var sanki. Ses geliyor arka taraftan. Burada da kimse yok. Bayağı mahvettik ortalığı. Aa, gördüm seni. Kimi bekliyorsun sen? Sen kimi bekliyorsun yavrum? Kafanı alırım bak. Beynini koparırım. Yok mu başka? Temizlendi mi lan burası? Vallahi aldık ha. Yemin ederim aldık. Onlar var ya, kime ateş edeceğini falan çok şaşırdılar arkadaşlar. Abi cesetlere baksana. Kanamana bak abi, mahvetmişler lan burayı. Ezmişler resmen abi, şuna bak. Şuna bak. Yemişler adam, adamlar direkt öldürmüşler arkadaşlar. Elle, oha, ellerini de bağlamışlar. Oh! Ulan dışarıdaki arabaymış. Araba geldi zannettim ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ellerini falan bağlamışlar. Bunun da mı? Aynen. Bunun elini bağlamamışlar. Hayır. Sadece bir kişinin elini bağlamışlar. Demek ki karşı falan geldiyse elini bağlamış arkadaşlar. Anahtarları gördüm. Anahtarlar burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Oha, kaskım düştü ha. Anahtarlar burada. Şimdi biz bu anahtarları alalım. Ondan sonra direkt nereye gideceğimizi de bilmiyorum ama araştırıp bulacağım arkadaşlar. Didik didik her yeri arayacağım. İnşallah bulurum bu anahtarın neye yaradığını. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben arayışa geçiyorum. Bir haritadan bakalım lan, bir yer var mı? Böyle göze çarpan bir yer var mı arkadaşlar? Böyle yeni gelen bir şey. Yok. Şimdilik göremiyorum ben. Arayayım bir. Bayağı bir aramam lazım. Bulduktan sonra devam ederiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir helikoptere. Çalıştır baba. Kaçıyoruz. Abi mahvettik burayı, yemin ediyorum be. Çok güzel oldu. Hadi o zaman. Ben kaçtım. Arkadaşlar ara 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 ve sonunda buldum. Bak görüyorsunuz, Del Petro'nun en arka kısmına şuraya bir ev yapmışlar. Ama hiç kimseyi bulamadım. Kimse yok. Evi size göstereyim. Kapalıydı bak şuralar arkadaşlar. Buraları açtım. Şöyle şunun gibi kapatmışlar burayı. Görüyorsunuz kopardığım şey burada. Kopardım arkadaşlar. Buraya içeri de girebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Anahtarlarla şu kapıyı açtık. Problem yok arkadaşlar. İçeride pek bir şey yok ama göstereyim size nasıl bir şey olduğunu. Evleri burası arkadaşlar.
Burada neler yapacaklarsa artık. Camları kırılıyor görüyorsunuz. Kırarım burayı abi, sıkıntı yok. Kırarız. Camları full kırdık. Bir de bunun üst katı var. Üst katına da çıkarız, çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Çıkabilirsek bizimki. Hadi yavrum çık şuradan. Bas bas bas. Üst katında bir şey yok ama herhalde buna yapım aşaması yavaş yavaş yapılıyor. Baksana burada da böyle böyle şeyler yapmışlar. Parkiye yapmış. Helikopteri buraya park edebiliyorsunuz. Botlarınız, gemileriniz var ama bu evin en çok hoşuna gittiğim şey ne biliyor musunuz? Şunun üstü arkadaşlar. Şuna bakar mısınız abi? Şuradan suya mı atlamak istiyorsun? Böyle havalı bir şekilde atlayabilirsiniz. Bakın şuradan. Abi şuna bakar mısın ya? Buradan istediğin gibi suya atla. Şu botu da alacağım abi. Şu bot bayağı hoşuma gitti. Atlıyor muyuz? O zaman let's go. Oha, paraşütten suya mı atlanır lan? Oo, suyun altı da bu yeni grafiklerle çok güzel olmuş baba. Harbiden inanılmaz abi. Şuna bakar mısın? O bu ışık mı? Geceleri burada ışık mı oluyor bu? Dur bakayım bir. Ee, chime. Aynen ışık veriyor herhalde. Şuna baksana. Ah! Ne diyor? The place found below the weekend the income demiş. Ah, konuşuyor öylesine. Evet arkadaşlar, bunu da görmüş oldunuz. Abi suyun altı efsane olmuş yeni grafiklerinden ya. Felaket duruyor. Evet arkadaşlar, başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalıyorsunuz. Şuna bakar mısın? Ek olarak yepyeni bir ev gelmiş buraya arkadaşlar. Del Petro'nun en arka kısmına bak. Del Petro'yu biliyorsunuz. En arkasına yedekten bir ev gelmiş. Burayı da bize aldık, kırdık, parçaladık ve gidiyoruz. Şunu ben alayım ben. Şu benim hoşuma gidiyor abi. Bir şuna. Sür şunu. Sürsene oğlum, kafa karıştı adamın ya. Dur. Sür. Süper. Oha! Hıza bak hıza. Oha, dört yüz kilometre hızdan gidiyorum. Oha! <laughs> Şuna bakar mısın? Uçağa geçiyorum lan neredeyse. Ah be, uçağa çarpsaydım güzel olurdu. Of! Atla atla. Görüşürüz arkadaşlar başka bölüme. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.